Efendim yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün hiç intro girmeyeceğim. Abone olun falan da demeyeceğim arkadaşlar. Hani o taraflara girmeyin. Çok fazla konumuz var. Ya siz zaten mesaj aldınız. Arkadaşlar konularımıza girelim. Bugün çok fazla otomobil tarafında, konut tarafında, elektrikli araçlarla ilgili Haziran ayından sonra çip krizinin kısmen bitip üretim fazlalığı, üretim artışıyla ikinci el tarafına neler gelecek hepsini konuşalım. Videomuza başlayalım. Sevgili dostlar, bugün en önemli güncel konu başlığımız konutlardaki KDV oranı. Konutlardaki KDV oranı hesaplanıyor. Çok yakın bir sürede de kaç KDV alınacağı açıklanacak. Şimdi böyle olunca bu kime yarar? Yani ben şimdiden şunu söylemiş olayım. Müteahhitlere hayırlı uğurlu olsun. Çünkü biz geçen sene aynı şey yapıldı. Konutlardaki kredi, banka kredi oranları çok düşürülmüştü. Hemen arkadaşlar bir konutun üzerine 50 bin, 60 bin, konutun fiyatına göre 100 bin lira, 200 bin liraya kadar konutun fiyatı arttı. Konutun fiyatına göre söylüyorum bunu. Çünkü niye? Denetim yok. Rayiç fiyat bedeli yok. Bu olmayınca da ülkemizde otomobilde Ağustos ayında yapılan ÖTV matrah düzenlemesinde ne olmuştu? ÖTV matrah düzenlemesi yapılmıştı. Stokçuluğu çağırmıştı. Çünkü neydi orada da? Orada da bir denetim mekanizması yok. Yani bakın konutlarda KDV oranı düşürülüyor. Vatandaş korkuyor. Geldiğimiz nokta bu. Çünkü yerini hemen karşısındaki tüccar iş yapan dolduruyor. Niye? Rayiç yok, denetim yok, bir şey yok. Arkadaşlar gıdada KDV %1'e düşürüldü. Marketlerde ne kadar yansıtıldı, ne kadar yansıtılmadı sizlere bırakıyorum. Bu konutta da eğer bir denetim mekanizması yapılmazsa otomobilde olan, yani bizim otomobilde yaşadığımız ne varsa konutta aynı şeyi yaşayacak. Yani bu kime yarayacak? Uzun bir süredir dairelerini satamayan müteahhitlere yarayacak. Maalesef inşallah bizim istediğimiz şey bunun vatandaşa yaraması. Devlet KDV'sini almıyor. Devlet kendinden feragat ediyor. Yani hepimizin bütçesinden vergiler toplanıyor. Aldığımız, satın aldığımız her şeyden vergiler toplanıyor. Vatandaşın vergilerinden toplanan bu KDV'ler bunun demek ve bunlar vatandaşa yarasın tekrar. O dairesini satan müteahhite yaramasın. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Bakın sabah bir topluluk açtım. Herkes aynı şeyi söylüyor zaten. Otomobilde ÖTV veya KDV düşsün dediğimiz zaman da aynı şeyi söylüyorlar. Otomobilde KDV veya ÖTV düşerse bu otomobilin satıcısının fiyatını arttırmasına yarar. Bize hiçbir şey yaramaz gibi. Geldiğimiz nokta bu. Yani vatandaşlar devletin yapmış olduğu bu KDV düşüşünün iyi bir şey olduğunu görüyor ama denetim mekanizması işlemediği zaman hemen arkadaşlar karşılık olarak o oran Uçuyor böyle, buhar oluyor. Hemen bir zam. Zaten kardeşim biz zam yapacaktık. KDV indirimi geldi. Aynı ana geldi. Biz zamı yapınca aynı oldu gibi bir saçma sapan durum söz konusu. Ama tabii iyi bir şeydir. İnşallah denetim mekanizması işler ve arkadaşlar konutlarda bekleyen, konut almak isteyen vatandaşlarımızın hayrına olur. Şimdi Haziran ayından sonra otomobil piyasasında çip krizinin aşılma meselesini konuşalım. Arkadaşlar birçok otomobil üreticisinin yapmış olduğu açıklamaya göre çip krizi bitti. Haziran ayından sonra da otomobiller tam kapasite çalışıp üretim yapıyor. Haziran'da showroomlarda istediğiniz aracı bulabileceksiniz. Şu anlama gelmesin, otomobil bulacaksınız, otomobilin fiyatları düşecek diye bir şey söylemedim bakın. Sadece aradığınız otomobile ulaşabileceksiniz. Bayiye gittiğiniz zaman aradığınız otomobili bulabileceksiniz. Çünkü onun otomobil bulunurluğu, otomobil üretiminin artması elbette ki fiyatları baskılar. Ama biliyorsunuz hem demir, çelik, çinko krizi, çip krizi bitti ama bir sürü enerji maliyetlerinden dolayı otomobil fiyatlarının dolar, ülkemizde zaten dolar kuru ve euro kuru tetikliyor biliyorsunuz. Ama ikinci ele çok çok iyi bir yansıması olacak. Bir kere arkadaşlar sıfır otomobil, ikinci el otomobil sıfır otomobilin üzerine çıkamayacak. Bir süredir alıp bekleyenlere kötü haber bu. Biliyorsunuz onlar böyle aldılar, bekliyorlardı. Turşularını kuracaklardı o arabaların köşelerinde. İşte Haziran'dan sonra araç bulunurluğundan sonra 2 yaşındaki o 0 kilometre aracı kime satacak acaba? Kim alacak istediği rakama? Onu şimdiden uyarmış olalım. O araçları kardeşim piyasanın makul fiyatına bak yol yakınken sürün sahaya. Çünkü artık otomobil bulunurluğu Haziran itibariyle bütün plazalarda olacak. Şu andan zaten üretiliyor bu araçlar. Bütün fabrikalar üretimlerini arttırırlar. Arkadaşlar ikinci el dediğim gibi ikinci ele sıfırda artan maliyetler, enerji maliyetlerinden dolayı evet sıfırda son durum neyse bu fiyattan pazara sürülecek ama ikinci ele çok iyi bir yansıması olacağını sizlere söyleyebilirim. Bir kere artık gerçekten canımızdan ettiler. Bayiye gidiyorsun 380 bin lira olan araç. Efendim sarı siteye bakıyorsun 410 bin lira. Ben buldum kardeşim diyor. Ben diyor gittim aldım buldum. Bu aracı buraya koydum. Git diyor sen de bul o zaman. Çünkü niye? Bu araçları bulup almış çekmişler köşeye koymuşlar. Sizin bizim ulaşamadığımız araçlara birileri ulaşıyor. Ve buradan bir ikinci, üçüncü el oluyorlar. Hani ikinci el otomotiv diyoruz aslında ikinci el değil. Bir sürü el giriyor devreye. O eller işte ikinci ellerdeki sarı sayfalarda aracı bayiden daha fazlaya buluyorsunuz. Arkadaşlar bakın 2021'in sonlarına doğru ben bir bayi gezisi yaptım. Bayi bomboştu. Videoya çekmiştim. Sizlere göstermiştim. Bayi böyle bomboş çin çin ses atıyor. Çünkü içeride hiçbir şey yok.
Hatta videoda söylemiştim arkadaşlar, bayiler bomboş. Oradan bir takipçimiz videonun altına şu yorumu yazmıştı. Hiç unutamıyorum. Abi sen nasıl gidersin de sıfır otomobili bayide ararsın? Hiç mi piyasadan haberin yok demişti. Eğer sıfır otomobil arıyorsan sarı sayfalara bak, hepsi orada. İşte otomobili özetleyen, 2021'i özetleyen mükemmel bir cevap olarak bir videomuzun altına arkadaşımız yazmıştı. Aynen de 2021 o şekilde geçti. Ama 2022'de ben sizlere çok hareketli bir yıl olacak. 2022 içinde çok şeyler yaşayacağımızı zaten 2021'in son videosunda söylemiştim arkadaşlar. Olumlu oldu, olumsuz oldu. Zaten çok şey yaşanacak. Bir kısmı olumlu, bir kısmı olumsuz. İşte savaşın seyri birçok şeyi etkiledi. Petrol fiyatlarını, Brent petrol fiyatları bir gün aşağıya düşüyor, bir gün tekrar zamlanıyor. Şimdi de trend olarak tekrar Brent petrol fiyatları artıyor maalesef. Geçen haftalarda üzülmüştük. Son günlerde sevindik. Brent petrol fiyatları düşüyor, pompalara yansıyor derken tekrar artışa geçti. Efendim bugün konuttaki KDV beklentisi niye var? Yüz binlerce konut yapılmış. Hali hazırda satışı bekliyor. Ama insanların hem banka kredi oranlarının yüksekliği hem de alım gücü düşüklüğünden dolayı vatandaşlarımız yanaşmıyor. Bundan dolayıdır ki devletimiz KDV oranlarında bir düzenlemeye gidiyor. Yakında ne kadar bir KDV düzenlemesi yapılacağı zaten resmi olarak açıklanacak. Şimdi bu bir. İki. Ne dedik? Haziran'da artık otomobillere ulaşım kolaylaşacak. 2022'nin ikinci yarısında araç bulunurluğu sorunu ortadan kalkacak. Şimdi bizde ÖTV veya KDV oranı otomobilde niye yok? Çünkü zaten otomobilde üretim azlığı var. Talep çok ama üretim az. Buradan ne bir ÖTV indirimi, ne bir KDV indirimi, ne de bayiler veya satıcı bir kampanya yapıyordu. Otomobil bulunurluğundan sonra otomobilin de aynı konutlardaki olduğu gibi bu fiyatlardan da ulaşılamayacağı için piyasanın ya bir ÖTV indirimi ya bir KDV indirimi gibi bir beklentisi var. Bu benim beklentim. Aynı zamanda da piyasanın da beklentisi. Piyasa temsilcilerinin beklentisi. Biliyorsunuz otomobil sektörünün hem paydaşları hem köşe yazarları otomobilin satılmadığını haberleştiriyorlar. Piyasanın da böyle bir beklenti içinde olduğunu söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar ÖTV denilince hem ÖTV indirimi hem de ÖTV matrah dilimler arasındaki düzenleme yapılması gerekiyor. Çünkü sizlere bakın buradan bir bilgi paylaşayım. Arkadaşlar yeni yapılan ÖTV dilimler arasındaki matrah güncellemesi yapılmıştı. %45 dilimde zaten araç yoktu. Yani yapıldığı zaman da yoktu. Ama %50'de araç vardı. Arkadaşlar şu anda %50 dilimde sadece tek bir araç var. O da Fiat Egea.
Başka hiçbir araç bakın 45'te yoktu. 50'de de tek bir araç kaldı. O da Fiat Egea. Bir tek araç. Arkadaşlar 60 dilimde de 10 tane araç var. Yani sadece 10 tane araç var. 45'te hiç yok. 50'de sadece Egea var. 60 dilimde de sadece 10 araç var. Şimdi ÖTV matrah düzenlemesi bekleniyor. Bu da araç bolluğu oluştuğunda yeni Haziran'da, yani Haziran'dan sonra araç bolluğu oluştuğundan sonra bir düzenleme bekleniyor. Hem dilimler arası hem de bir ÖTV indirimi bu yarayı anca hani böyle kapatır. Yoksa burada gerçekten büyük bir sıkıntı var. Dilimler güncelleniyor matrah. 3 ay 4 ay sonra döviz kurunun artışı, euronun artışı, bu enerji sıkıntısındaki fiyat artışlarının dolayı anında arkadaşlar 2-3 ay geçiyor. Hop tekrar ne 45'te ne 50'de araç kalıyor. Bunun çözümü çok geçici olduğunu her defasında söylüyoruz. Çok kalıcı bir çözüm değil. Çünkü euro kuru, dolar kuru hareketlerince buradaki baremler değişiyor. Zaten %45 dilimdeki limit o kadar komik ki yani o aracı ülkemizde scooter bile yok arkadaşlar maalesef. Haziran ayından sonra bayilerde araç bulunması o kadar iyi bir tarafları var ki. Şimdi bayilerde oynanan 14-15 aydır oyun ne? Aksesuar paketi. Şimdi birileri bu araçları bulup sarı sayfalarda 380 bin liralık arabayı 420 bin lira yazıyordu ama onunla iş bitmiyordu. Siz de bulabildiğiniz araçları da şöyle buluyordunuz. İşte bir Clio buluyorsunuz arkadaşlar. Joy paket diyelim. İşte aracın etiket fiyatı 340 bin TL. Ama diyor ki bu araç 390 bin TL. Bu araçta seramik kaplama uygulanmıştır. Cam filmi uygulanmıştır. Şu uygulanmıştır. Bu uygulanmıştır. Ya kardeşim ben istemiyorum. Ben aracı Joy paketi olarak alacağım. Kendi donanımı neyse ben onu istiyorum dediği zaman elimizde böyle bir araç yok. Aksesuar paketli aracımız var. Bunu bütün bayiler yapıyordu. Bakın Haziran ayından sonra bizlere aksesuar paketi diye diretenler 30-40 bin lira fark isteyenler o aksesuar paketini hediye edecekler. Araç bulunurluğunun faydalarından biri de bu. Yani aksesuar paketinden 30-40 bin lira isteyenler istiyorlar ya. İşte o araç bulunurluğu devreye girdiği zaman bayiler kendi aralarında araç satmak için, rekabet etmek için, kendi bayisindeki araç satılsın diye. Markalar birbiriyle rekabet etmek için arkadaşlar. Yani sen Clio alma da gel işte benden benim markamın aracını al diye. Ne yapacak? Aksesuar paketini işte seramik kaplama, cam filmi yaptım, spoiler taktım, hediye ediyorum diyecekler. Bu bulunurluğun bu avantajı var. Bayiler arasında arkadaşlar rekabetten dolayı işte 380 bin lira, şu bayide 370 bin lira. Biz eskiden bunları bilirdik. Adam İstanbul'da otururdu.
Samsun'dan alırdı arabayı. Çünkü o bayide o araç daha uygun olurdu. Bunun gibi renk seçemedik, marka seçemedik. Son dönemlerde kim neyi bulduysa onu aldı. Bunlardan Haziran itibariyle kurtulmuş oluruz. En büyük sevincimiz de ikinci el tarafındaki bu vurgun, bu soygun tamamen bitmiş olur. İnşallah o stokçuların elindeki araçları da aldıkları fiyatın altından satmak zorunda kalırlar diyelim. Sevgili dostlar, gelelim ÖTV muafiyetindeki araçların akıbetine. Limitleri yükseltilecek mi diye çok çok soruyorsunuz. Bakın Murat Tosun bununla ilgili bir haber yapmış. Otomobil köşe yazarı arkadaşlar. Otomobil son dönemde neler oluyorsa otomobille ilgili çokça haber yapan bir abimiz. ÖTV muafiyetinde limit artırılacağı konuşuluyor ama sadece aparat takılan engelli muafiyetindeki araçlar için diye belirtmiş. Yani kulislerde çok yakın bir zamanda hatta açıklanacağı söyleniyor haberine göre. Ama diyor sadece diyor aparat takılan araçlarda, yani onu altını çizmiş oldum. Orada limit yükseltilecekmiş arkadaşlar. ÖTV muafiyetinden haberdar olmak isteyen arkadaşlarımız için de bu bilgiyi vermiş oluyor. Sevgili arkadaşlar, gelelim elektrikli otomobillerle ilgili. Arkadaşlar, elektrikli otomobillerle ilgili artık çağımız biliyorsunuz, içten yanmalı otomobiller kısa bir sürede Avrupa pazarından hemen hemen çekilecekler. Onlar bu işe çok çok hızlı yatırım yaptılar. Otomobil markaları, otomobil üreticileri zaten bantlarını artık elektrikli otomobil üzerinden kurguladılar. İçten yanmalı devre bitiyor arkadaşlar. İçten yanmalı otomobil tamamen pazardan çekilecek. Çok kısa bir süre sonra elektrikli devrimini konuşacağız. Zaten ülkemizde biliyorsunuz, ülkemiz yeniliklere çok açıktır. Hemen adapte olur. Ülkemizde de çok hızlı bir şekilde elektrikli otomobilleri göreceğiz. Birçok markayla anlaşıldı. Birçok marka elektrikli otomobillerle pazara çıkacak. Kendi markamız TOGG elektrikliyle çıkacak biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar, sizler için elektrikli otomobillerde tam depo, tam bir şarjla ne kadar, kaç kilometre gidebiliyor? Kışın soğuk havalardaki kilometre menzili ne kadar? Biraz farklılıkları var çünkü. En iyi batarya hangi markada olacak? Hangi markada elektrikli otomobil fiyatı ne kadar? Şarj istasyonları nasıl ve ne aralıklarla sunulacak? Çok detaylı, kompakt, ayrıntılı bir video hazırlıyorum. Bunu sizlerle paylaşmış oluyorum. Elektrikliye geçeceğiz çünkü artık içten yanmalı devre bitiyor arkadaşlar. Bununla ilgili araştırmalar yapıyorum. Çok detaylı, çok kapsamlı bir video çok yakında karşınızda olacak. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar, geçen gün elektrikli bir topluluktan bir paylaşım yapmıştım elektrikli araçlarla ilgili. Bir takipçimiz, abi elektrikli otomobiller İçten yanmalı otomobiller elektrikliye dönüştürülebilir mi diye ortaya bir soru attı. Hani ben de birkaç tamirci arkadaşımla konuştum. Hani böyle bir şeyin teknik anlamda mümkünatı var mı? Çünkü otomobil bir bütün halinde arkadaşlar duruyor. 10 yaşında, 5 yaşında bir otomobil daha temiz, hiçbir şey yok. Hem doğada biliyorsunuz doğayı korumak adına bu araçta dönüştürülebilir mi? Bunlar milli servetler bu araçlar. Bunu işte motor bloğu değişirse, aksamı değişirse olabilir mi? Dedi olabilir ama hani bunun mevzuatı nasıl olacak? Şu anda hiçbir çalışma yok hani böyle bir şeyin. Ama dedi teknik anlamda olmaması için hiçbir şekilde bir önünde bir mana yok. Kesinlikle yapılabilir dedi. Aynı şekilde o da bunun bir dünya ekonomisine katkısından bahsetti. Arkadaşlar elektrikli otomobilde en önemli ayrıntı biliyorsunuz bu karbon salınımları, ülkemizin, dünyanın sorunu, küresel ısınma ve çevreye verdiğimiz zarar. Elektrikli otomobiller bundan tamamen uzak. Doğamız, çevremiz küresel ısınmadan kurtulmanın en önemli faktörü. Bundan dolayıdır ki ülkeler KDV oranlarında elektrikli otomobile inanılmaz teşvikler veriyorlar ve ucuz tutuyorlar. Umarım ülkemizde de böyle olsun. Gerçekten ülkemizde de böyle olmasını temenni ediyoruz. Elektrikli otomobillere çok hızlı bir şekilde entegre oluruz. Aksi takdirde bu fiyatlarla hızlı bir şekilde entegre olmamız ülkemiz adına zor. Efendim son artık videoyu sonlandırmadan önce sizlere içinde bulunduğumuz durumla ilgili bir bilgi vereyim. Efendim bugün 300.000 TL'nin altına sıfır araç almak istiyorsanız 4 tane araç var. İkisi Hyundai'de, ikisi de Fiat'ta bulunuyor. Geldiğimiz durum maalesef üzücü de olsa bu. Arkadaşlar birçok konuyu konuştuk bu videoda. Hem konutta yapılan KDV indirimi hem de Haziran'dan sonraki araç bulunurla ilgili birçok konuyu işledik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.